Biz her zaman manevi olarak yanınızdayım. Yani biliyorsunuz hiç benim sizlerle bir şeyim yok. Ama sizin fedakarlığınızı tebrik ediyorum. Kutluyorum sizi. Yani e, bu zor durumdaki kulübü götürmeye çalışıyorsunuz, ediyorsunuz. Bakalım bir el birliğiyle bir şey olacak. Yani e, bir yeri gelinecek ama biraz sancılı oluyor bu. E, bir masaya yatırılacak iş yani. Onlar da yeni oturdular yerlerine, bir otursunlar. Ee, bir görsünler neleri var neleri yok. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Ortak akıl bulunacak. Yani ben de elimden ne gelirse yaparım. İlk önce Futbol Federasyonu'nun değişmesi lazım. Bitti. Değişmesi lazım. Bitti. İstenmeyen bir yer. Türk futboluna zarar veriyor. Her türlü şikayet var. Yani bu kadar şey değil. Yani burada bir an evvel e, Kulüpler Birliği olsun, diğer kulüpler olsun birleşip yeni başkanlığı seçsinler. Değişecek bir şeyler varsa değiştirsinler. E, umumi bir af çıkartılabilir. Kulüplerin düşmeleri şey yapılabilir. Yani her şey olabilir. Yani, yani bu e, irade, sonra Türkiye'nin bir şansı da Sayın Cumhurbaşkanı spora çok yakın bir insan. Takip eden, her şeyi takip ediyor sporda. E, bir Bursa şehrinin bu kadar e, yoksul olmaması lazım. Yani bunun hep konuşulacak bunlar ya. Biz de sesimizi yükselteceğiz. Moral bozmak yok yani. Şey yapacağız.